Bugün sözlerimle hem kendime hem de dinleyenlere şifa ve huzur getirmeye niyet ediyorum. Merhaba. Bugün sizlerle çok kıymetli bir konu hakkında konuşmayı seçiyorum. Sözün gücü ve büyüklüğü. Söz sadece dudaklarımızdan çıkan kelimeler değildir. Her söz kalbimizden, niyetimizden taşan bir enerjidir. Ve her söz görünmez bir tohum gibi hayatımıza ekilir. Ve zamanı geldiğinde bu tohum büyür, karşımıza bir gerçeklik olarak ortaya çıkar. Düşünün, birine cesaret veren bir söz söylediğinizde hem o kişinin içindeki ışığı büyütürsünüz hem de kendi kalbinizde bir sıcaklık hissedersiniz. Ama öfkeyle kırıcı sözler söylediğinizde sadece karşınızdakini değil, kendi ruhunuzu da yaralarsınız. Sözlerimiz bilinçaltında da içten içe çalışır. Kendi kendimize söylediğimiz şeyler, düşüncelerimizi ve duygularımızı şekillendirir. Başarabilirim dediğimizde kendimizi o başarıya açarız. Yapamam dediğimizde ise kendi potansiyelimizi sınırlandırmış oluruz. Kur'an ve hadislerde de sık sık sözün öneminden bahsedilir. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi ya hayır söyle ya sus. Bazen susmak bile şifadır. Atalarımız boşuna dememiş. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Çünkü söz gönül kapılarını açan en güçlü anahtardır. İlişkilerimizde de sözlerimizin gücü büyüktür. Ailemizde, arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla kurduğumuz kelimeler, köprüler ya da duvarlar inşa eder. Teşekkür ve takdir dolu sözler ilişkilerimizi güçlendirir. Eleştirici ve kırıcı sözler ise aramızda kat kat mesafeler yaratır. Söz sadece başkalarını değil, bizi de şekillendirir. Her gün kendimize söylediğimiz kelimeler, ruh halimizi, enerjimizi ve hatta kararlarımızı etkiler. Bu yüzden kendi sözlerimizin farkında olmak, bilinçli konuşmak çok önemlidir.
Şimdi derin bir nefes al ve kendi içinden düşün. Bugün hangi sözlerimi seçiyorum? Umudu mu, sevgiyi mi, şefkati mi, yoksa öfkeyi ve karamsarlığı mı? Ben bugün hem kendime hem çevreme şifa olacak sözler söylemeye niyet ediyorum. Çünkü inanıyorum ki güzel söz hem söyleyeni hem dinleyeni dönüştürür, iyileştirir ve güçlendirir. Söz büyüdür. Söz kalpten çıkan bir duadır. Bugün sözlerimle hem kendime hem de çevreme iyilik ve huzur getirmeye niyet ediyorum. Sevgiyle kalın.